Leylim,
Hı.
sen niye arabada kalıyoruz dedim polise?
Arabada kalıyoruz.
Ama hep orada kalacak halimiz yok, değil mi? Bir şey bulacağız, halledeceğiz.
Ne?
Bilmiyorum. Ama sen kimseye araba deme, tamam?
Ne diyeyim?
Leylim.
Hı.
Ne haber?
İyi.
Ablam sen Duman'a sokağa gösterdin. Konuşmamız lazım demişsin.
Dedim.
Burada buluşmak istediğine göre.
Başka nerede buluşacaktık Selma? Bizim burası dışında bir bağımız yok. Sen ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına?
Dün akşam nişanda ne işin vardı diye soracaksan...
Sormayacağım. Ben artık sana hiçbir şey sormayacağım.
Ben gerçekten senin nişanın olduğunu bilmiyordum.
Bilmiyordun. Ne demek bilmiyordum? Nasıl bilmiyordun?
Bilmiyordum.
Bir anda kendini evde mi buldun?
Yok hayır ben gittim. Ama evin senin evin olduğunu bilmiyordum.
Ya bırak Selma Allah aşkına.
Yemin ederim.
Etme. Yalan yere yemin etme.
Yalan.
Yalan tabii.
Ben sana neden yalan söyleyeyim?
Evi yakarken de öyle dedin.
Güle güle. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Gençler, buyurun.
İyi misin?
Leylim hadi.
Nejat Bey, bu zamanda İstanbul'da böyle bir yer.
Biliyorum. Bilmez miyim? Birçok defa baktığım yer. Birçok kez sorduk. Haber gönderdik. Dediler ki sahipleri Van'da. Satmıyor dediler.
Evet öyleydi. Kısmet işte. Teyze oğluma kaldı.
Tek hisse mi?
Ee, yok. İki isim var ama sıkıntı yok yani. Bugün çözülüyor o da. Formalite.
Ya Nejat Bey yabancımız değil. O yüzden daha ev pazara çıkmadan getirdik.
Sağ olun, sağ olun.
Delikanlı, al sen bunu.
Abi şimdi kapora için erken değil mi? Bu işler çözüldükten sonra biz...
Al sen. Satıyoruz dediğinizde öncelik bende. Tamam?
Ya olmadı şimdi aramızda bir mukavele imzalasak kapora mabında. Nejat Bey'in dediği gibi satıyoruz dediğinde müşteri burada hazır. Yani gün içerisinde haber gelir değil mi Atakan?
Evi satmak istiyorsunuz.
Ev oturulacak gibi değil.
Tamirat icap eder.
O da büyük masraf.
Beklersiniz oğlum. Gücünüz yettiği zaman yaparsınız. Hem orası çok değerli. Setrak size orayı çocuklarınızdan oturun, hatırasını yad edin diye bıraktı.
Şimdi Artin Bey, o ev yapılsa bile biz Selma ile beraber oturmayacağız. Biz ayrıldık.
Mihran başkasıyla nişanlandı.
Anladım.
Yani biz payımızı alıp bu işi bitirmek istiyoruz.
Şimdi ev sizin. Oturduğunuz müddetçe bir sorun yok.
Evet.
Ama satmaya kalkarsanız Setrak'ın bir mirasçısı daha var.
Kim?
Kız kardeşi.
E, ev sizin dediniz.
Evet öyle dedim ama Mari'nin aile olmaktan kaynaklı mahfuz bir hissesi var. Eğer evi satmak isterseniz itiraz edebilir.
Yani
Yani ilk önce ondan müsaade almanız gerekir.
Maria Altın Çatal.
bir bu eksikti.
Yani İstanbul'a gelin gelmiş dedi ama kimdir, neyin nesidir?
Ben bir evdekilere sorarım. Eğer bir şey çıkarsa Atakan'la konuşurum. Bundan sonrasını onlar halledersiniz.
Aramayacağız mı kadını?
Sen ara, ben de sorarım. Eğer bulursak da.
Atakan'la hallederiz. Anladım.
Tamam. Ben gideyim o zaman. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Eylem. Dumana iyi bak, tamam. Bir de ablana.
Tamam.
Arabanız yakında mı?
Yakında.
Otobüsle geldik.
Sen git. Biz hallederiz.
Selma.
Git. Atakan'la halledeceğiz.
Hani arabayı söylemeyecektik?
Sus kız. Alo.
Selma. Ne yaptın? Nasıl? Ne oldu konak?
Yok Hazal. Şimdi de başka bir dert çıktı. Setrak amcanın kardeşini bulmamız lazım. Burada Vanlıymış ama Mari Altınçatal ismi.
Selma'm ben bir soruşturayım ama sen bir şeye gitsene ya. Bu Yakup abi varmış geçen dediler. Van'ın eskisi, kahvaltıcısı varmış orada.
Nerede?
Ben sana adresi göndereceğim. Ama öğlenden önce git ha. Öğleden sonra kapatırmış dediler.
Tamam sen bana adresi yolla. Ben bakarım. Ama sen de sor olur mu? Yani belki bir bilen olur.
He tamam tamam.
Tamam kardeşim sağ ol. Teşekkür ederim.